Herkese merhaba. Geçen videoda savaş durumunda Türkiye'ye saldıran yedi ülkeyi işledik ve bugün ise tam tersini, yani savaş durumunda Türkiye'ye yardım edecek yedi ülkeyi göreceğiz. Bir önceki videoda bir takım hatalar oldu. Evet, şimdi düşman olarak gösterdim ama aslında videoda da göreceğimiz gibi bu doğru değildir. Unutmayın ki bu bilgiler ve rakamlar araştırılarak sizlere sunuluyor. O yüzden rakamlardan emin olabilirsiniz. Fazla uzatmadan direkt mevzuya girmek istiyorum. Bugün sizler için savaş durumunda Türkiye'ye yardım edecek yedi ülke. İyi seyirler. Yedincisi Azerbaycan. Her ne olursa olsun bu kardeş ülke bizlere savaş durumunda mutlaka yardım edecektir. Geçtiğimiz aylarda ve yıllarda terör nedeniyle Türkiye'de birçok kişi hayatını kaybetmiştir. Ve Türkiye başsağlığı dilemek için ilk arayanlar arasında daima Azerbaycan olmuştur. Ve bu şekilde de desteğini hiçbir zaman eksik tutmamışlardır. Şu an Azerbaycan'da yaklaşık olarak on milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise dört milyon ve şu an ortalama üç yüz yetmiş beş bin asker mevcuttur. Bunda kalmadı. Azerbaycan'ın savunma bütçesi üç milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise yedi nokta beş milyar dolardır. Altıncısı Pakistan. Pakistan tarihte de bilindiği gibi her daima Türkiye'nin yanında olmuştur. Bugün bile Türk ve Pakistan askerleri beraber tatbikat yapmaktadır. Pakistan şu an en güçlü on beş ordunun içindedir ve Türkiye'ye bu yönden çok yardımcı olabilir. Bunda kalmadı. Aynı zamanda Pakistan'da atom bombaları da vardır ve bu yüzden Hindistan Pakistan'a dokunamıyor. Çünkü eğer dokunsa bile atom bombaları Hindistan'ın üzerine yağacaktır. Ve unutmayalım ki Hindistan'da bir sürü Müslüman yaşamaktadır. Yani eğer savaş çıkarsa Hindistan'da iç savaşı kaçınılmazdır. Pakistan'da şu an iki yüz milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise yetmiş beş milyondur ve şu an ortalama dokuz yüz yirmi bin asker hazır halindedir. Pakistan'ın savunma bütçesine gelirsek yedi milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise yirmi milyar dolardır. Beşincisi Rusya. Evet, hepimizin de bildiği üzere Rusya ile Amerika birbirine karşı her zaman oyun oynamışlardır. Türkiye'de hepimizin bildiği gibi Rus tarafını seçmiştir ve bu seçimde Rusların dikkatine kaçmamıştır. Eğer ki Türkiye savaşa girecek olursa Rusya mutlaka Türkiye'nin arkasında olacaktır. Çünkü bir önceki videoda gördüğümüz gibi Amerika Türkiye'nin batmasını istiyor ve Rusya da Amerika inat Türkiye'nin arkasında durup destek çıkacaktır. Rusya da aynı zamanda dünyanın en çok atom bombaları da bulunmaktadır ve Rusya'ya destek veren birçok ülkede olacaktır. Bu yüzden Türkiye'nin savaş durumunda çok iyi bir yandaşı vardır. Rusya'da şu an yaklaşık olarak yüz kırk iki milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise elli milyondur ve Rusya'da şu an üç nokta dört milyon asker hazır halindedir. Savunma bütçesine gelirsek kırk dört nokta altı milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise üç yüz yetmiş milyar dolardır. Dördüncüsü İran.
Demin de bahsedildiği gibi Rusya Türkiye'ye yardım edecektir. Eğer böyle olursa o zaman İran da mutlaka Türkiye'ye destek çıkacaktır. Aslında Suriye mevzusundan önce Türkiye ve İran ilişkileri iyiydi. Yani Türkiye'nin İran ile alıp veremediği hiçbir şey yoktur. Ve o yüzden İran mutlaka Türkiye'ye hem ekonomi açısından hem de askeri açısından yardım edecektir. Ve yine bir ikinci özelliği ise İran ile Amerika hiçbir şekilde anlaşamıyorlar. Ve Türkiye'nin de karşıda Amerika olduğundan İran kendi hamlesini Amerika'ya karşı gerçekleşecektir. Ve unutmayalım ki Amerika Rusya'dan sonra en çok İran'dan korkuyor. Çünkü İran'da nükleer silahları vardır ve her an hazır halinde bulunmaktadır. İran'da şu an yaklaşık olarak seksen üç milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise kırk milyondur ve toplam olarak dokuz yüz otuz beş bin asker mevcuttur. Savunma bütçesine gelirsek altı milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise yüz otuz beş milyar dolardır. Üçüncüsü Çin. Evet, bir önceki videoda aslında Çin'i Türkiye'nin karşıtı olarak gösterdim. Ama bu kabul etmek gerekirse büyük bir yanlıştı. Çin aslında her daima tarafsız kalmak istemiştir. Ama son zamanlarda büyük toplantılarda da gördüğümüz üzere Çin daima Rusya'ya sadık kalmıştır ve eğer Amerika Türkiye'ye karşı bir savaş açarsa Rusya bu durumda sessiz kalmayacak ve Çin'i de kendi tarafına çekecektir ve sonuç olarak Çin de Türkiye'ye destek çıkmış olacaktır. Çin'de aynı zamanda nükleer silahları vardır ve olasılık bir savaşta bu atom bombaları mutlaka kullanacaktır. Çin'de şu an bir nokta dört milyar insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise altı yüz yirmi milyondur ve toplam olarak üç nokta yedi milyon asker mevcuttur. Savunma bütçesine gelirsek yüz altmış bir milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise üç nokta bir trilyon dolardır. İkincisi Japonya. Amerika ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'ya iki nükleer bombası atarak Japon halkını katledip zehirlemiştir. Japonların içinde Amerikalara olan nefret daha halen durmaktadır ve eğer savaş olursa mutlaka ve mutlaka Türkiye yanında yer alacaklardır. Çünkü Türkiye'nin tarafı çok güçlü olacaktır ve kendisini de bu şekilde Amerika'nın karşıtı olarak gösterecektir. Japonya'da şu an yüz yirmi altı milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise kırk dört milyondur ve toplam olarak üç yüz on bir bin asker mevcuttur. Savunma bütçesine gelirsek kırk dört milyar dolar, altın ve döviz rezerveleri ise bir nokta iki trilyon dolardır. Birincisi Endonezya. Evet, çoğunuz şaşacaksınız. Çünkü bu ülke hakkında çok fazla bir şey duymayız. Ama unutmayın ki Endonezya dünyanın en güçlü on beş ordu arasındadır. Ve her ne olursa olsun Türkiye'nin arkasında duracaktır. Hem Müslüman olmaları hem de aynı zamanda taraf seçmeleri lazım. Çünkü tarihte Endonezya Amerikalılar ve Avrupalılar tarafından iyi davranılmadılar. Ve bu yüzden mutlaka Amerika ve Avrupa'ya karşıtı olacaklardır. Ve geçen videoda gördüğümüz gibi Avrupa'nın en güçlü ülkeleri ve Amerika Türkiye'ye saldırmak isteyeceklerdir. Evet, Birkaçınız neden Güney Kore yok diye soracaktır. Cevabı aslında çok da zor değil. Çünkü her ne kadar da Güney Kore Türkiye veya Türkiye Güney Kore'ye yardım ettiyse Amerikalılar tarafında olacaklardır. Bu taraf seçmeleri Türkiye düşman olmaları nedeniyle değildir. Hayır, sadece Amerika Güney Kore'ye Kuzey Kore nedeniyle destek çıkmasıdır ve bu yüzden mutlaka Amerikalılara ihanet yapmayıp onların yanında yer alacaklardır. Evet, birçok ülke daha eklenebilirdi bu listeye. Mesela Bangladeş, Kuzey Kore veya bazı Arap ülkeler gibi. Ama bu deminki listede olanlar Türkiye savaş konusunda mutlaka destek çıkacaklardır. Evet, kiminiz bu tespitleri saçma bulacaktır. Ama unutmayın ki savaş durumunda birçok ülke tarafını seçecektir. Ve kimi Türkiye karşıtı, yani Amerikalılar tarafında olacaktır ve kimi ise Türkiye yandaşı, yani Rusya tarafında olacaktır. Bu şekilde bir savaş çıkarsa o zaman büyük ihtimal ile zaten üçüncü Dünya Savaşı olacaktır. Ve dünya yine bir kanlı yüzyıla girmiş olacaktır. Milyonlarca, belki milyarlarca insan hayatını kaybedecektir. Evet, bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız o zaman lütfen bu videoyu beğen ve arkadaşınla paylaş. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
At the bottom of a glass. Top me off again, popping vodka for a ten. This fifth is like a time machine, a weekend in Japan. Line by line, my rhymes revealing what.